Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyanın gündemini meşgul eden bir hastalıktan bahsedeceğim arkadaşlar. Korona. Korona iki Ocak iki bin yirmide Çin'de ortaya çıktı arkadaşlar. Ve bu kadar artmasının sebebi virüsün R N A taşımasıydı. R N A da bizim vücudumuzda olduğundan dolayı bizim vücudumuzda rahat yaşadı, hücre sistemimizi ele geçirdi ve kendi R N A'larını sentezlemeye başladı. R N A'da e, vücut D N A şifresi, R N A'da D N A şifresini çözdü. Şu gördüğünüz şeyler bir anahtar olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar doğru eşleşir, eşleşirse kendi sentezlemeye başlar artık, birden fazla sentezler. Bu da öksürük ve hapşırık yoluyla dışarı çıktı ve birden fazla kişiye ulaştı arkadaşlar. Peki e, en çok hastalıktan etkilenen ülkelerin istatistiğine bakacak olursak bakalım arkadaşlar. En fazla ülke Çin'de çıktığı için Çin'de seksen bir bin yüz yetmiş bir vaka var şu an. Tedavi, tedavi olan yetmiş üç bin var. Yani şu anda tedaviyle de devam eden yetmiş üç bin var. Kendine iyileşme olasılığı da var. Ölüm olma olasılığı da var. Etkin vaka sayısı ise, yani iyileştirilme, iyileştirilmeyen demeyelim de, yani bilinmeyen vaka sayısı ise dört bin yedi yüz otuz beş arkadaşlar. Çin ilk üst sırada zaten. Ama İtalya çok kötü durumda arkadaşlar. altmış üç, altmış üç bin dokuz yüz yirmi yedi vaka sayısı var. Ama etkin vaka sayısı elli bin. Tedavi edilen yedi bin dört yüz otuz iki. Bu da hastane yeti, hastane yetmediğinden dolayı solunum cihazı yetmemiştir. O yüzden tedavi edilen bu kadardır. Ve ölümcül vaka sayısı ise altı bin yetmiş yedi. Şu gördüğünüz dünya istatistiğinin yarısını İtalya oluşturuyor arkadaşlar. on altı bin beş yüz doksan bir istatistiğinin neredeyse yüzde altmışını İtalya oluşturuyor arkadaşlar. Dünya genelinde üç yüz seksen dört bin var. Etkin vaka iki yüz altmış beş bin, tedavi edilen yüz iki bin, ölümcül vaka ise on altı bin beş yüz doksan bir arkadaşlar. İtalya'ya bak, İtalya'ya baktık.
Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri kırk beş bin vaka sayısı var. Tedavi edilen otuz, üç yüz otuz üç, ölümcül vaka sayısı ise beş yüz doksan üç. Amerika Birleşik Devletleri'nin, Birleşik Devletleri'nin de durumu kötü arkadaşlar. Yani, e, bir İtalya'dan farkı yok diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Yani İtalya'dan farkı yok. Şu anda sokağa çıkma yasağı var ve askeri tanklar dolaşıyor. Sadece sokakta Amerikalıların
Bulursam göstereceğim arkadaşlar. otuz beş bin iki yüz otuz iki, İspanya'da ise e, e, tedavi edilen üç bin üç yüz elli beş, ölümcül vaka ise iki bin üç yüz on sekiz. Bunlar da kötü durumda gibiler arkadaşlar. Yani şu anda etkin vakadan ölüm sayısı da olabilir.
Ve diğer ülkemize bakalım. Yani diğer ülkemiz, kendi ülkemize bakalım. Bizim ülkemizde korona, e, on bir Mart'ta görüldü arkadaşlar. İlk vakamız on bir Mart'ta görüldü. İlk iki gün vaka görünmedi yaptığımız teş-, testler sonucu. Sonra bir anda artmaya başladı arkadaşlar. Birazdan onun fotoğrafını da göstereceğim size. İtalya ile aramızdaki farkı da göstereceğim arkadaşlar. İlk önce şuradan bir bakalım Türkiye istatistiğini. İnelim, inelim, inelim. Türkiye'de istatistik bin beş yüz yirmi dokuz,
Bunların vaka sayısı bin dört yüz doksan ikisi etkin vaka, iyileştirilen daha tedavi edilen vaka yok. Yani insan yok.
Ölümcül vaka ise otuz yedi arkadaşlar.
Şu anda yok. İtalya ve Türkiye arasındaki istatistiği göstereyim size arkadaşlar. İtalya ve Türkiye arasındaki istatistik. İtalya'da ilk vaka on beş Şubat'ta görülmüş ve beş gün boyunca adamlar kendini koruyabilmiş. Bizim ise ilk vaka on bir Mart'ta görülüyor. Biz sadece kendimizi iki gün koruyoruz. Sonra dört artmış, iki artmış, <coughs> on iki artmış, bayağı bir artmış arkadaşlar. altı yüz yetmiş falan olmuş. Bunlar ise on günde iki yüz yirmi dokuz iken biz ise altı yüz yetmiş kişi olmuş. Yani biz şu anda İtalya'dan daha kötüyüz. Ölü sayımız olmamasına rağmen biz daha kötüyüz. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Yaşlı, yaşlı dışarı çıkarmamız lazım. Metabolizmanın savaşı yenmesi için C vitamini ve D vitamini almamız gerekiyor arkadaşlar. Ve korona olduğumuz zaman kendimizi bir oda bırakmamız lazım. Benden bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu likeleyin arkadaşlar.
Bu korona videoları, korona virüsü olduğu gelecek arkadaşlar. Yani bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sokmayın.
Hiçbir şey korkudan daha korkunç değildir. Ve şunu, şunu da söyleyeyim, korona alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.